Victor Osimhen ve Galatasaray hiç bu kadar yakın olmamıştı, anlaşma her şekilde netleşmek üzere. İki kulüp, artık son ve kritik saatlerinde olan uzun müzakerenin ayrıntılarını hallediyor. Eksik olan tek şey, Napoli'nin haftalar süren toplantılar, aramalar, e-posta yazışmaları ve doğrudan temaslar boyunca belirlediği birçok koşul üzerinde son bir evet demesi. Hafta sonu da yoğun geçti gelecekteki yeniden satışın yüzdesi. Bu açıdan da, talepleri, yanıtları ve ortak bir anlayışa ulaşma çabalarını tartıştıktan sonra, ilerleme artık tamamlandı. Hafta sonu yoğun geçti. Ancak anlaşmayı daha da yakınlaştırmaya yardımcı olan bir süreç oldu. HRLEY detaylıca konuşuldu, mümkün olan her yönü kapsayan tartışmalar oldu. Son fiyattan ödeme koşullarına, İtalya'ya transfer etmeye karşı olan maddeye ve hatta Napoli'nin %20 olarak belirlediği yeniden satış yüzdesine kadar her şey hafta sonunda da konuşuldu. Al Hilal ve Fenerbahçe güvence verdi. Galatasaray, De Laurentiis'in koyduğu tüm koşulları karşılamaya yaklaştı. Laurentiis serbest kalma maddesinin süresi dolmasına rağmen 75 milyon euroluk rakamı sabit tuttu. Ancak diğer tüm taleplerinin karşılanmasını talep etti. Al Hilal ve Fenerbahçe her zaman destekçisi oldu. İki kulüpte de Laurentiis istediğini vermeye hazır bekledi. İşte anlaşma şartları özetle: Osimhen, Galatasaray'a toplam 75 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olacak. Ödeme koşulları şöyle, 40 milyon euro bu ay sonuna kadar ödenecek. Kalan 35 milyon avro en geç Temmuz 2026'ya kadar akreditifle güvence altına alınmış birkaç taksit halinde ödenecek. Galatasaray ayrıca 2027'ye kadar geçerli olacak İtalya'ya dönüş ile ilgili maddeyi de kabul etti. Sonraki satıştan önce %20 olan sonra %10'a düşürülen maddenin iptal edilmesi gündemde. Bugün raporu bitiyor, bugün Osimhen'in sağlık raporunun süresi doluyor. Forvet oyuncusunun kampı ve ayrılışının arifesinde gönderdiği ve onu yeni sezonun başlangıcında takım arkadaşlarına katılmaktan muaf tutan rapor uzatılmazsa Osimhen yarın, Napoli'nin idmanına çıkmak zorunda.